Merhaba sevgili Burç TV takipçileri. 2020 yılı burç yorumlarıyla karşınızdayız. Şu andaki burcumuz da Yengeç Burcu. Evet sevgili yengeçler, ilk önce 2020 yılında sizi neler bekliyor bir genel bakışla değerlendirelim. Sizler için 5 kartla açılımıma başlıyorum. Evet, birazcık 2020 yılında hani dramatik olmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Yani 2020 yılında en çok korumamız gereken durum psikolojimiz ve psikolojik sağlığımız. Hani sağlık olarak çok ciddi sıkıntılar yaşamayacak gibi gözüküyoruz ama yani psikolojik olarak her şeyden çok etkilenebileceğimiz, aşırı hassas olabileceğimiz bir dönem. Yani bir şeyleri bitirmeye çok yatkınız ya da bir şeylerin bitmesiyle ilgili tedirginlik duyuyor olabiliriz. Aslında çok fazla yıllar içerisinde, geçtiğimiz 2 yıl içerisinde özellikle almış olduğumuz aşırı sorumluluklar, yıkımlar, ayrılık kararları, insanların bizim için yapmış oldukları olumsuzluklar, sanki hepsinin acısı üstümüzden çıkıyor gibi, böyle biraz yorgun, biraz savaştan çıkmış, yaraları olan bir halde giriyoruz aslında 2020 yılına. Ama müjde vermem gerekirse 2020 yılı bizim artık özellikle ocağın ortasından sonra dengemizi bulduğumuz, güçlendiğimiz, yaralarımızı iyileştirdiğimiz, geçmiş zamanlarda yaşamış olduğumuz bütün sıkıntılar ve yıkımlardan kurtulup bunlarla alakalı yepyeni kararlar alıp bütün bu sıkıntıları birikim olarak görerek artık önümüze bakacağımız mükemmel bir yıl olacak olarak gözüküyor. Bu yüzden de hani yıla sanki bir tık yorgun başlıyoruz da bundan sonrası hani hakkımızda daha hayırlı, daha güçlü, daha güzel, hani bunca zaman olmamışçasına, bu sıkıntılar yaşanmamışçasına güzel bir döneme adım atacağımız zaman olacak gibi gözüküyor. İş hayatımızla devam edecek olursam da maddi olarak geçtiğimiz yıllarda biraz zorlanmış gibi gözüküyoruz. Yeni işlere adım atıyor, yeni denemeler yapıyor olabiliriz. Ve ne kadar güzel bir haber ki yeni başlangıçlar için son derece elverişli bir dönem. 2020 yılında çok başarılı olacağız, çok doğru kararlar vereceğiz, çok sevileceğiz ve çok para kazanacağız. Hani bu noktada da artık bu kazanımları kendi hayatımıza kattığımızda hani daha vizyon sahibi insanlar haline gelmişiz. Bunu söyleyebilirim.
Yani artık ne istediğimizi, ne yaptığımızı, bize neyin iyi geldiğini çok daha iyi biliyoruz. Yani maddiyat ve işle ilgili söyleyeceğim, geçmiş yıllar biraz sıkıntılı geçse de artık yükselme, hani uzun zamandır alamadığımız terfiyi almamız, o beklediğimiz zammın artık maaşımıza yansıması, beklediğimiz iş fırsatının çıkması, doğru insanlarla ortaklıklar kurma, yani maddi hayat ve iş hayatında evet 2020 benim yılım diyebileceğiniz bir yıl sevgili yengeçler. Bütün bu geçmişten getirdiğimiz sıkıntıları tabii ki göz önüne almıyoruz. Depresyona girmemeye, sinirlerimizi bozmamaya çalışıyoruz. Sağlıkla alakalı baktığımda gerçekten maşallahımız var. Yani sağlık problemi görmüyorum. Ama birazcık kas ve kemik problemlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dişlerimiz olabilir. Atıyorum işte kemik sayımı yaptırmamız gerekebilir. Özellikle hanımefendi olanlarımız. Yani böyle bir kendimizi bakıma almamız gerekiyor. Ama ben ciddi bir sağlık problemi görmüyorum. Dediğim gibi psikolojimize dikkat. O geçmiş yılların yorgunluğunu üstümüze yansıtmayalım. Aile konularına baktığımda ise aile konusunda kendimizi fazla fedakar hissediyor olabiliriz. Yani bugüne kadar ben ailem için çok emek harcadım ama karşılığında yeterince minnet duymadım diyorsak eğer, kendimize şans vermemiz gerekiyor. Yani aslında hani tam olarak ailemizle ilişkimizi kesmeden daha bireysel, daha onlardan bağımsız hareket etmemiz gereken bir dönemdeyiz aslında. Çünkü her ne kadar bizim olumsuzluğumuzu istemeseler de bunu yansıtış biçimleriyle birazcık bizi zora sokabilir gibi gözüküyor ailemiz. Bunun yanı sıra şöyle bir şey söyleyeceğim. Aile konularında yani biraz gerginiz 2020 yılında. Yani böyle çok net kararlar almayalım. Ya birazcık olayları rölantide bırakalım. Aşk hayatımıza geçelim. Bekar yengeçler için söyleyeceklerim, kartlarımızı hemen çekiyorum. Evet sevgili bekar yengeçlerimiz, aşık olacağımız bir yıl. Yani hani bence bir insan hayatında birden çok kez aşık olabilir. Ama 2020 yılında gerçekten çok özel, gerçekten ya ben aşık oldum, ben hayatımda ilk kez aşık oldum diyeceğiniz insanlar karşınıza çıkacak. Çabuk karar vereceğiz aslında. Birazcık yıldırım aşkı gibi olacak. Böyle bir anda hani evlilik kararı verebileceğimiz, evet işte bu adam, bu kadın, hayatıma bu insanı almalıyım diyecek kadar net hissettirecek insanlar çıkacak karşımıza gibi gözüküyor. Mevcut hali hazırda ilişkisi olan ve buna devam eden yengeçler için ise Şunu söyleyeceğim, mutlu dönemler. Yani ilişkilerinizi evlilikle taçlandırabileceğiniz dönemler gibi gözüküyor. Ama bence hani ya bir acelecilik hissediyorum yengeçlerde. Hani bu kadar acele edecek bir durumunuz bence yok. Yani hani illaki 2020'de evlenelim gibi bir mantığa kapılmayın. Kartlara baktığımda birazcık daha böyle yavaş, birazcık daha kararlı adımlar atmanın sizler için daha iyi olacağını söylüyor tarot kartlarımız. Ama mevcut ilişkiler evliliğe doğru gidiyor. Bu arada gene mevcut ilişkilerimizle ilgili verdiğimiz evlilik kararları bizi taşınmaya sürükleyebilir. Yani bu yeni bir eve çıkmak değil, başka bir şehre, başka bir ülkeye gitmek ya da hani başka bir hayata adapte olmak. Yani aynı şehir içinde bile olsak yaşam tarzımızın birazcık daha değişebileceğini de gösteriyor. O yüzden zaten hani karar verirken birazcık daha fazla düşünerek evlilik kararı almanız gerektiğini düşünüyorum. Ve ilişkiler konusunda son olarak söyleyeceklerim de evli yengeç burçları. Evli yengeç burçları gerçekten ilişkileriyle alakalı mutlu bir döneme adım atıyorlar. 2020 yılı onlar için gerçekten de böyle sanki ikinci balayı seneleri gibi. Yani bu noktada hem duygusal anlamda hem romantik anlamda yani ilişkilerinde mutlu olacakları, birbirlerini destekleyecekleri bir dönem. Bununla alakalı olarak da yani hani birbirlerine daha güzel vakit geçirmek için, yani sorunlu bir evlilikleri varsa bile evliliklerini kurtarmak için birçok şey geçecek, fırsat geçecek gibi gözüküyor ellerine. Yani geçtiğimiz dönemler zor olduğu için ben hani evliliğinizi sıkça sorguladığınızı, duygularınızı, partnerinize karşı bir şey hissedip hissetmediğinizi çok fazla sorguladığınızı hissediyorum kartlara baktığımda. Ama 2020 bu konularla alakalı doğru kararı verdiğinizi hissettiğiniz bir yıl olacak. İyi ki hani evliliklerimizi bitirmedik, iyi ki devam ettik dediğiniz bir dönem olacak 2020 yılı. Bunun haricinde ben hani evliliklerinizde gerçekten de mutlu bir dönem yaşayacağınıza inanıyorum. Maddi manevi birlikte mantıklı yatırımlar yapacağınız ve ailece maddi anlamda da yükseleceğiniz bir dönem olacak sevgili yengeçler. Bunun haricinde sizlerle ilgili devam etmem gerekirse de Uzaktaki bazı insanlarla alakalı, yani uzun zamandır görüşmediğiniz, uzakta yaşayan akrabalar, dostlar, arkadaşlarla da bir araya gelip güzel planlar yapacağınız, ya bir de hayatınızda sanki hiç yapmadığınız şeyleri deneyeceksiniz. Yani atıyorum Amerika'ya gitmeyi hep istiyordunuz ama bu hayalinizi gerçekleştirmeye fırsat bulamamıştınız, bunu yapabileceğiniz. Ya da böyle daha uzun zamandır görmediğiniz insanlara vakit ayırmak isteyeceğiniz, daha sosyal olacağınız, daha kendi kabuğumuzdan çıkıp insanlarla da birleşeceğimiz bir dönem olacak olarak gözüküyor. Yani ilk başta bahsettiğim olumsuz ruh halini çevreyle bütünleşerek ve daha çevreyle görüşerek, daha fazla vakit geçirerek de bunu aşacak gibi de gözüküyorsunuz. Bunun haricinde de ben sizler için gerçekten şanslı bir yıl olduğunu temenni edebilirim. Hep birlikte zaten yaşayıp göreceğiz 2020 yılı. Hepinize mutlu bir 2020 diliyorum. Sevgiler.